O olayına gelin.
Samimiler.
Çıkmak
Bir de
Şöyle.
istiyor.
var, hani ahirette hani o arkasından gittikleriniz diye bir hangi ayeti bilmiyorum da yani orada seslenişleri var. Bizi işte şöyle şöyle aldattılar. İşte Allah da diyor ki hani o arkasından gittikleriniz gelsin sizi kurtarsın diyor yani. Madem onlar doğruyu orada yani eğer gözümüzü açmadıysak işte vahiylere muhatap olmadıysak yani o tarafımızı açtıysak gelenleri biraz sabır edip de ne bileyim kendi gayretlerimize şittiysek belki o zaman kurtulur ama böyle ne bileyim zor yani.
Doğru. Doğru.
Şöyle bir durum var.
Şimdi bakın bu konuda
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi Eyüp Hocam, aslında bu kısımda, bu konuda çok önemli bir konu. Şimdi biz görev olarak Resullük yapacağız herkese. Gerçekten yani ulaşabildiğimiz herkese. Tabii burada insanları biz imana getirecek değiliz. Biz sadece Resullük yapacağız. Ama Resullük yaparken asıl önemli olan şey şu. Kur'an'ı bilgiye tamamına, yani mümkün olduğunca fazlasına hakim olabilirsek eğer bilgi anlamında insanlara, bu tip insanlara ya da her tür düşünen insanlara nasıl giriş yapacağımızı, nasıl ikna edeceğimizi çok daha kolay hem biliriz hem de uygularız. Yalnız Kur'an'ı bilgiye sahip olmamıza rağmen, doğru telkinlerde bulunmamıza, doğru bilgi aktarmamıza rağmen hala insanlar düşünmüyorlarsa artık bizim yapacağımız bir şey yok. Sadece biz doğru yöntemi, doğru bilgileri, doğru ayetleri kullanarak bilgileri aktaracağız.
eyvallah.
Daha sonrası artık kendilerine kalmış olacak.
Peki.
Yani şunu söyleyemeyecek karşımızdaki kişi.
Şimdi
Hesap sorulduğunda bana bilgi gelmemişti, bana Resul gelmemişti diyemeyecek. O yüzden biz de görevimizi yaparken aslında doğru yapabileceğiz. Bunun için biraz daha fazla gayret sarf etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
eyvallah. Şimdi bu konuda Kur'an'ın bir koordinat gibi verdiği iki tane ayet var. Birisi Araf suresi 172, birisi de Araf suresi 173. Onu okuyalım. Ondan sonra inşallah dersimizi de bağlayalım. Araf 172. Hani Rabbin Adem oğullarının sırtlarından zürriyetlerini almış ve onları kendi nefislerine karşı şahitler kılmıştı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti de onlar evet Rabbimizsin şahit olduk demişlerdi. Bu kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir. Şimdi bu ayet bu Kur'an'ın en yanlış anlaşılan ayetlerinden birisi. Fakat oraya girmeyeceğim. Biliyorsunuz konuştuk daha önce bunları.
Burada Allah potansiyel olarak her insanın rüşt yaşına geldiğinde Allah'ın yarattığı evrenin, kendisinin varlığının farkına varabileceği ve bu evrenin bir yaratıcısının olduğunu bilebilecek ve takdir edebilecek bir kapasitede yaratmış. Bundan dolayı da diyor ki kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir diyor. Ben bunu yaptım. Devamındaki ayette de ya da bizden önce ancak atalarımız şirk koşmuştu. Yani bizden öncekiler laiklik demişler, mezhep demişler, tarikat demişler, demişler de demişler. Türlü türlü şirk var. Seç beğen, hangisini istersen. Biz ise onlardan sonra gelme bir nesiliz. Yani biz onlardan sonra geldiğimiz için onlardan böyle kirli bilgi devraldık. Bize eğitimde, televizyonda, camilerde sürekli şirk dolu bilgiler anlatıldı. İşleri batıl olanların yaptıklarından dolayı bizi olursa olsun, ne kadar şirk dolu olursa olsun ben size öyle bir potansiyel verdim ki siz bu potansiyeli kullanmakla o yanlışlardan kurtulabilirsiniz. Yani hesap günü oraya vardığımızda Allah'a öne sürebileceğimiz hiçbir bahanemiz yok. Şartlar ne olursa olsun Allah insana sistemi o şekilde kurmuş. O şekilde imtihana sokuyor. Ki ona göre hesap soracak. Ben bu iki ayetten bunu anlıyorum. Başka sözü olan varsa buyursun. Yoksa dersi noktalayacağız.
Bir de
Veyahut da şöyle de diyebiliriz hocam. Bu kabiliyetlerden noksan birisi zaten aklı noksan oluyor, bir şeyler oluyor. Onlar zaten sorumlu değil.
Tabii o zaten imtihana girmemişti. Evet, evet.
Tevfik Hocam ayet var ya, Allah'ın bizi muhatap ettiği, iman edip de salıverileceğinizi mi sandınız? Yani iman ettim deyip de yani sorumluluk üzerimizden kalkmıyor.
Evet.
Öğrenmek zorundayız, sorgulamak zorundayız ki sorgulamayı bile istemiyorlar. Sorgulamamızı bile önlüyorlar. Daha lisede, ortaokulda çocukların eğitim.
Yani
Yani ayet zaten Allah bize ayete bildiriyor, muhatap ediyor. İman edip de iman ettim deyip de salıvereceğinizi mi sandınız diyor. Maalesef bu ayet zaten açıklıyor her şeyi.
Bir de şu son noktayı koymak istiyorum.
evet.
Hani insanın öz içinde bir Resul var.
Ama insan peygamber olmadığı sürece o iki tane teklif sunucu arasında kargaşalık yaşayabiliyor. İki tane yerden ilham geliyor insana. İşte Allah ikinci bir Resulle, hani Hac suresinin 75. ayetinde Allah meleklerden de insanlardan da Resul seçer diyor. İşte insanlardan olan Resulün söyledikleriyle de onun vicdanından gelen sesin uyum halinde olması o şeyin doğru olduğu kanaatinde kalbi kanaat getiriyor ve ey mutmain olmuş nefis diyerek anlatıyor Kur'an bu olayı. Yani şu anda Hazreti İbrahim'e gökleri ve yerin yaratılışını öğretiyorduk. İşte öğrendi, Allah'ı buldu, Allah da onu Nebi Resul seçti. Öyle sadece o işteki Resul yeterli olmuyor. Hep ikişerli bir anlatımla olayı anlatıyor. İkinci bir Resul'le de onu destekliyor Allah diye düşünüyorum.
Süper oldu hocam. Çok güzel oldu.
Evet, yani zaten Muhammed Aleyhisselam da Mekke'deki meydana gelen olaylardan rahatsızdı ve sorguluyordu. Musa Aleyhisselam'ın sorgulama metodunu, bak belki Kur'an'da en geniş sorgulama metodu olan Musa Aleyhisselam. O bir kulla yaptığı yolculuğu, iki denizin birleştiği yere kadar varmalarını, Salih kulla bir kasabaya varmaları, çeşitli sorular sormaları, bu sorulara cevap bulmaları, bütün bunlar hep sorgulama süreçleri yani. Ama bu süreçler potansiyel olarak bütün insanlarda var. Sadece birileri hızlı bir şekilde bunu kapatıyor ama bir devam ediyor bunun arkasında. Niye bu? Neden bu sorularını öyle ya da böyle hakikate
Ja, U8.
Hanif bir Müslüman olarak ölme şansın çok büyük. Sorgulamayı kapattığın anda müşrik ya da kafir olma şansın da çok yüksek. Peki arkadaşlar, epey geçti saatimiz. İnşallah yarın buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Oldu.
Selamun Aleyküm.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.